Kur'an ve sünnete göre ölüm hadisesini nasıl yaşayacağız? Buyurun hep birlikte dinleyelim. Ölecek olan kimsenin yanına Azrail aleyhisselamın emrinde görevli dört melek gelir. Kişinin dünyadaki ölümü yaklaştığı vakit dört tane melek gelir. Bunların biri ruhunu sağ ayağından ve biri sol ayağından ve biri sağ elinden ve biri sol elinden çekerler. Bu esnada çok defa ruhu gırtlağına gelmezden evvel melekut alemini görmeye başlar. Bazı kimseler gördüklerini haber verir, bazıları ise konuşmaya muktedir olamadığı için haber veremez. Dünyada iken Kur'an ve sünnet üzere iman edip yaşamayan kimse çoğu zaman gördüğü şeyleri şeytanın bir işi zanneder. Dili tutulmuş bir vaziyette korku ve dehşetle bu melekut alemini seyreder. Bu haldeyken görevli dört melek ruhunu parmak uçlarına kadar çekerler. Bu haldeyken kişinin soluğu hırıl hırıl öter. Ruhun çekildiği yerler artık hissetmeyi tamamen yitirmiş ve ölmüştür. Facir yani inançsız kimse veya Yüce Allah'ın ve Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem haram kıldığı fiilleri aleni ve hiç sıkılmadan işleyen kimsenin ruhu yaş bir keçeye takılmış olan diken nasıl çekilirse öyle çıkarılır. Bu halde iken ölen kimse karnını sanki diken ile dolu zanneder, ruhunu da sanki bir iğne deliğinden çıkıyor ve gök yere bitişiyor ve kendisi de arasında kalıyormuş gibi hisseder. Bu durum sadece kafir ve facirler için söz konusu değildir. Bazen samimi bir mümin de aynı şeyleri hissedebilir. Bu çok sıkıntılı durum mümin için günahlarına kefaret sayılır. Rivayet edilir ki sekerat yani ölüm halinde olan sahabi Hazreti Kaba radıyallahu anh ölümün acısını nasıl buldun diye sorulur. O da der ki bir diken dalını bir kişinin içerisine koymuşlar ve kuvvetli bir kimse onu çekiyor, kestiğini kesiyor, kalan kalıyor gibi buldum. Ölüm acısı hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Elbette ölüm acılarından birinin şiddeti üç yüz kere kılıç darbesi vurmaktan daha şiddetli ve daha acı vericidir.
Yukarıda belirttiğim gibi bu çok sıkıntılı durumlar mümin için günahlarına kefaret sayılır. Dünyadaki günahları bu şekilde kendisine acı tattırılarak ödettirilir ve Yüce Allah'ın huzuruna tertemiz gitmesi sağlanır. Konumuza devam edersek, işte bu zamanda insanın cesedi terler, gözleri süratle iki tarafa gider gelir, burnunun iki tarafı çekilir, yani burun delikleri işe yaramayacak olan oksijeni çekmek için şiddetle açılır kapanır, göğüs kemikleri sürekli kalkar iner, soluk almaya çalışırken kabaran burun deliklerinden ve ağzından homurtu sesleri gelir. Benzi tamamen sararır. Ölümün sıkıntısını günahsız alemlere rahmet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile çekmiştir. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha sekerat halinde kucağında yatan Resulullah'ın halini görünce gözünden yaşlar dökerek şöyle demiştir. Nefsimi sana feda ederim ya Resulallah ki seni fena hareketlerden bir şey kederlendirmedi, incitmedi. Bu zamana kadar seni cin de çarpmadı, bir şeyden dahi korkmadın. Şimdi ne oldu ki güzel yüzün inci gibi terle örtülmüş görüyorum. Her ölünün rengi solduğu halde senin mübarek yüzünün nurları hakikaten her tarafı aydınlatıyor. Öyleyse vay biz günahkarların haline. Kişinin ruhu kalbe gelince dili tamamen tutulur. Bu durumda artık asla konuşmaya muktedir olamaz. Kafirlere zehirli kızgın bir demirle vurulur. Bazı kafirlere sekerat halindeyken görevli melek zehir ile su verilmiş kızgın bir demir ile vurur. Ruhu can havliyle hemen kaçar, dışarı çıkar. Melek onu eline alır, bu habis pis ruh cıva gibi titremeye başlar. Çekirge kadar insan şeklinde olur. Sonra melek onu zebaniye, azapla görevli meleğe teslim eder. Kafirin ruhu başına gelecekleri anladığından dolayı bedeni terk edip çıkmak istemez. Bazı mevtanın ruhu azar azar çekilir. Boğazına getirilir ve orada tutulur. Boğazında da kalmaz, ancak kalbe bağlı olarak kalır. Bu zamanda görevli melek zehirli kızgın bir demir ile vurur. Çünkü o demirle vurmayınca ruh kalpten ayrılmaz. Bu demirle vurmanın sebebi demir ölüm denizine daldırılmıştır. Kalp üzerine konulunca diğer yerlerine de sirayet eden zehir gibi olur. Çünkü hayatın sırrı ancak kalptedir. Bu durum ruhun tüm varlığıyla ömür boyu birlikte olduğu bedenine ve dünya hayatına bağlandığının da bir işaretidir.
Sekerat anında birçok fitneler görünür. Ruh çekilip artık son bağı da kopacağı zaman kendisine birçok fitneler arız olmaya, görünmeye başlar. Şeytan yardımcılarını o kimseye musallat eder. O haldeyken o kimseye gelirler ve onun daha önce vefat etmiş olan anası, babası, erkek kardeşi, kız kardeşi veya sevdiği kimseler suretinde görünürler ve ona derler ki, ey filan, sen ölüyorsun, biz senden önce öldüğümüz için hakikati biliyoruz. Sen Yahudi dininde olarak öl. Bu din Allah indinde makbul olan hak dindir. Eğer bunların sözlerine aldanmaz, dinlemez ise yanından giderler. Başkaları gelip derler ki, sen Hristiyan olarak öl. Çünkü o din İsa'nın getirdiği dindir ki Musa'nın getirdiği dinin hükmünü kaldırmıştır. Bu şekilde her milletin dinlerini ona söylerler. O zaman da Yüce Allah'ın şaşırmasını dilediği kimse şaşırır. Kur'an-ı Kerim'de bu hakikat şöyle haber verilir. Ey bizim Rabbimiz! Dünyada iken bize iman verdiğin gibi ölürken de kalplerimizi şaşırtma. Ali İmran Suresi sekiz. Yüce Allah Celle Celaluhu dünyada hidayet verdiği kuluna o durumda iken mutlaka yardım eder ve ona rahmet-i ilahiyeyi gönderir. Bu gelen kurtarıcı rahmetin ekseriyetle Cebrail aleyhisselam olduğu bildirilmiştir. Bu durumda o mümin ferahlar, sevinir, güler. Bu halini çoğu zaman ölen kimsenin yanındakiler de müşahede ederler. Cebrail aleyhisselam şöyle der: Beni bilir misin? Ben Cebrail'im. Bunlar ise senin düşmanların olan şeytanlardır. Sen milleti Hanifiye ve dini Muhammediye üzere vefat et. Ya Rab, bize rahmetini ihsan eyle. İhsan sahibi ancak sensin. Hadis-i şerifi ve ey bizim Rabbimiz, dünyadayken bize iman verdiğin gibi ölürken de kalplerimizi şaşırtma. Ali İmran suresi sekiz ayet-i kerimesi bu durumu haber vermektedir. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Bazı kimseler vardır ki namaz kılarken vefat eder, bazısı uykuda iken, bazısı bir şeyle meşgul iken, bazısı da çalgı ve oyunlara dalmış iken, kimisi de sarhoş iken ansızın vefat eder. Bu durum nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle diriltilirsiniz hadis-i şerifinin hakikatini haber vermektedir.
Daha önce ölmüş olan tanıdıkları ona gösterilir. Bazı kimselere ruhu çıkarken kendinden evvel ölmüş tanıdıkları gösterilir. Bu durumda etrafında olan kimselere bakar, o esnada bu kimse öyle bir homurdanır ki insanlar hariç başka her şey onu işitir. İnsanlar işitmiş olsalardı korkudan oracıkta ölürlerdi. Ölen kişi en son işitme yeteneğini kaybeder. Buradaki işitmeden murat dünyaya bakan yönüyledir. Ölünün his duygularından en son kaybedeceği şey işitmesidir. Çünkü ruh kalpten ayrıldığı vakit yalnız görmesi bozulur. Fakat işitmek ruh kabzoluncaya kadar kaybolmaz. Bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölüm hastalığında olanlara kelime-i tevhidi yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeyi telkin ediniz buyurmuştur. Ölüm halinde olanın yanında çok konuşmak doğru değildir. Çünkü o zaman kişi şiddetli sıkıntı içindedir. Kötü ölümün emaresi, işareti. Eğer ölünün ağzından tükürüğü akmış, dudağı sarkmış, yüzü kararmış ve gözü dönmüş ise bil ki o, o kişi şakidir, yani cehennem ehlidir. Ahiretteki yeri olan cehennemi görmüştür. Güzel ölümün emaresi, işareti. Eğer görür isen ki ağzı açık sanki gülüyor, yüzü gülümsüyor, gözleri de kırpık gibidir. Bilmiş ol ki o kimse ahirette kavuşacağı ebedi saadetin yani cennetin müjdesini almıştır. Kişiye gideceği yer, cennet veya cehennemdeki yeri mutlaka gösterilir. Ölürken herkese gideceği yer mutlaka gösterilir. Ölen kimse cennetlikse cennetteki yerini, cehennemlikse cehennemdeki yerini görür ve sonsuz sevince veya sonsuz kedere gark olur. Müminin ruhu bal arısı kadar insan şeklindedir. Melekler müminin ruhunu cennet ipeklerinden bir ipeğe sararlar. O müjdelenmiş kimsenin ruhu bal arısı kadar insan şeklindedir. Aklından ve ilminden hiçbir şey kaybetmemiştir. Dünyada ne yapmış ise hepsini bilir. Ruhlar sema yolculuğuna çıkarlar. Görevli melekler ve Cebrail aleyhisselam bu ruhla beraber semaya doğru uçarak yükselirler. Bu yükselmeyi bazı ölü bilir, bazı ölü ise bilmez. Böylece önceki geçmiş peygamberlerin aleyhisselam ümmetlerini ve yeni ölmüş olanları bir yere yayılmış olan çekirgeler gibi görerek geçerler ve birinci kat sema olan dünya semasına varırlar.
Birinci kat semada olanlar. Bu meleklerin başında Cebrail aleyhisselam vardır. Dünya semasına çıkıldığında o semanın görevli melekleri kimsin diye sorarlar. Cebrail aleyhisselam, ben Cebrail'im, yanımdaki de filandır diyerek o kimsenin güzel ve sevdiği isimleri ile haber verir. Dünya semasının bekçileri olan melekler, bu ne iyi bir kimsedir ki itikadı, inancı güzel idi ve hiç şüphesi yoktu derler. Dikkat! Birinci kat semada Kur'an ve sünnete göre iman etmek sorulacak. Eğer böyle bir iman yoksa kapılar asla açılmayacak ve daha öteye gidilemeyecek. İkinci kat semada olanlar. Bundan sonra ikinci kat semaya çıkarlar. Kimsin denir. Cebrail aleyhisselam birinci kat semadaki meleklere söylediği sözünü tekrar eder. İkinci kat semadaki melekler o salih ruha hoş geldi, safa geldi, dünyada iken namazlarını bütün farzlarına dikkat ederek kılardı derler. Dikkat! İkinci kat semada beş vakit namaz sorulacak. Eğer beş vakit namaz yoksa kapılar asla açılmayacak ve daha öte gidilemeyecek. Üçüncü kat semada olanlar, sonra üçüncü kat semaya ulaşırlar. Kimsin denir. Cebrail aleyhisselam daha önce söylediklerini tekrar eder. Bunun üzerine malının hakkını muhafaza edip zekatını, tarladan aldığı mahsulün öşrünü emrolunan kimselere seve seve verip hiç esirgemeyen bu zat hoş ve safa geldi denir. Dikkat! Üçüncü kat semada zekat, öşür ve bunların uygun olan yerlere verilip verilmediği sorulacak. Eğer o kimse zekat ve öşrünü vermediyse veya Yüce Allah'ın emrettiği yerlere vermediyse kapılar asla açılmayacak ve daha öteye gidilemeyecek. Dördüncü kat semada olanlar. Sonra dördüncü kat semaya varırlar. Kimsin denir. Cebrail aleyhisselam daha önce söylediği gibi cevap verir. Dünyada Ramazan orucunu tutup da orucu bozan şeylerden ve yabancı kadınlarla görüşmekten ve haram yemekten kendini muhafaza eden kimse hoş ve safa geldi denir. Dikkat! Dördüncü kat semada Ramazan orucu, yabancı kadınlardan uzak durup durmadığı ve helalinden yiyip yemediği sorulacak. Eğer tüm bunlar yoksa kapılar asla açılmayacak ve daha öte gidilemeyecek. Beşinci kat semada olanlar. Sonra beşinci kat semaya varırlar. Kimsin denir. Cebrail aleyhisselam daha önce söylediği gibi cevap verir. Farz olduğu zaman haccını riyasız ve sırf Allah için eda eden kimse hoş ve safa geldi denir.
Dikkat! Beşinci kat semada hac sorulacak. Eğer haccı yoksa kapılar asla açılmayacak ve daha öte gidilemeyecek. Burada derim ki pis Arapları zengin etmeyin diyen imansız edepsizlerin kulakları çınlasın. Altıncı kat semada olanlar sonra altıncı kat semaya varırlar. Kimsin denir. Cebrail aleyhisselam evvelce vermiş olduğu cevabı verir. Seher vakitlerinde çok istiğfar eden, gizli çok sadaka veren ve yetimlere yardım eden zat, hoş, safa geldi denir. Dikkat! Altıncı kat semada çok istiğfar edenler, gizli çok sadaka verenler ve yetimlere yardım edenler güzel bir şekilde karşılanacaklar. Gidilen diğer makamlar oradan da geçerek sura, Suradikati Celal denilen celal perdelerinin bulunduğu bir makama varırlar. Kimsin diye sorulunca Cebrail aleyhisselam öncekiler gibi cevap verir. Yine hoş ve safa geldi, çok istiğfar edip emri maruf yapan, Kur'an ve sünneti tavsiye eden, Allahu Teala'nın dinini onun kullarına öğreten, miskinlere, fakirlere ve darda kalanlara yardım eden, salih kula ve güzel ruha merhabalar olsun denir. Sonra meleklerden bir cemaate uğrarlar ki hepsi onu cennet ile müjdeleyip onunla müsafaha ederler, tokalaşırlar. Sonra Sidretül Münteha'ya kadar giderler. Yine kimsin diye sorulunca Cebrail aleyhisselam öncekiler gibi cevap verir. Hoş safa geldi, her iyiliğini Allahu Teala'nın rızası için yapan zata merhaba denir. Bundan sonra ateş tabakasından geçer, sonra nur, zulmet, su ve kar tabakalarından geçer. Sonra soğuk denizine uğrar ve geçerler. Her tabakanın birbirine uzaklığı bin senelik yoldur. Sonra Arş-ı Rahman üzerine örtülmüş olan perdeler açılır ki seksen bin perdedir. Her perdede seksen bin şerefe vardır. Her şerefede bin kamer yani ay vardır ki Allahu Teala'yı tehlil ve tesbih ederler. Yani la ilahe illallah ve sübhanallah derler. Onlardan bir kamer dünyaya görünse nuru bütün alemi yakar ve herkes Allahu Teala'dan başka olarak ona ibadet ederdi. Yüce Allah'ın mümin kulunun ruhunu karşılayışı. Bu zamanda perde arkasından bir münadi, bir seslenici nida eder ki, bu getirdiğiniz ruh kimdir? Cebrail aleyhisselam filan oğlu filandır der. Allahu Teala bunu yakınlaştırın, sen ne güzel kulumsun buyurur. Yüce Allah Celle Celaluhu mümin kulunu da utandıracak. Allahu Teala'nın huzuru maneviye ilahiyesinde durduğu vakit bazı levm-i itap yani azarlamak ile Hak Teala onu utandırır.
Yani Yüce Allah Celle Celaluhu zatının dışında hiç kimsenin görmediği ve bilmediği bir şekilde o kimsenin günahlarından haberdar olduğunu hatırlatır ve o kulunu utandırır. Hatta o kul zanneder ki hakikaten helak oldu, sonra Cenab-ı Hak onu affeder. Kaynak olarak İmam Gazali'nin Kıyamet ve Ahiret kitabından istifade ettim. Buraya kadar yeter sanırım. Ruhun kabzedilmesinden hemen sonra vuku bulacak olan semaya yükseliş macerası ve bilhassa müminin ruhunun semaya yükselişinden bahsettim. Kafirin ruhu da yükseltilir fakat sema kapıları ona asla açılmaz, durumu çok korkunç olur. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi onların düştükleri duruma düşmekten muhafaza eylesin. Amin. Son olarak diyeceğim odur ki, Kur'an ve sünnete göre iman olmadan kurtuluş yok. Beş vakit namaz olmadan kurtuluş yok. Zekat, oruç, hac olmadan kurtuluş yok. Haramlardan sakınmadıkça kurtuluş yok. Kur'an ve sünnete göre amel etmeden kurtuluş yok. Emri bil maruf, nehi anil münker yapmadan kurtuluş yok. Yaratılış gayemiz olan Yüce Allah'a kulluk asli işimiz olmalıdır. Ölüme hazırlanmak asli işimiz olmalıdır. Ahireti öne almak, dünyayı sonraya bırakmak asli işimiz olmalıdır. İşin asla şakası yoktur ve selam. Yüce Allah'a emanet olunuz. Selam ve dua ile.